Bu devremiz L D R ile karanlıkta çalışan devre ile aynı. Sadece orada çıkışta kullandığımız L E D yerine burada buzzer kullanıyoruz. Ee, bu uygulama gerçekte yapılacağı zaman, e, pasif buzzer kullanılmalı. Aktif buzzer'lar bir kilohertz, yaklaşık bir kilohertz'de sabit, e, ses sinyali verirler ama, e, pasif buzzer'ların, e, frekansı, e, dışarıdan bir devre ile verilmeli. Arduino'da da bununla ilgili komut var. E, komutları inceleyelim isterseniz. Şimdi buzzer on üç nolu pine takılı ve burası çıkış olarak ayarlanmış. E, seri monitörde de, e, frekansı gözlemleyebiliriz. E, analog read komutuyla bir önceki uygulamada olduğu gibi, e, A sıfırdan gelen bilgiyi alıyoruz. A sıfır burada bakın L D R ve, e, on K'lık direnç bağlı. E, burada oluşacak, e, değer A sıfırda okunacaktır. E, bu aldığımız bilgi, e, burada zaten, e, Arduino'nun analog girişleri sıfır bin yirmi üç arası, e, değerler üretir. Analog girişleri. Bu bilgi L D R'nin içinde saklı. Şimdi L D R'yi burada bir ile çarpmışız. Yani kendi değeri frekans olarak, e, burada çıkacak. Yani sıfır ile bin yirmi üç arasındaki frekansları biz burada duyabileceğiz. E, ki insan kulağı, e, yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasındaki ses frekanslarını duyabilmektedir. E, bunun kül-, e, frekansını arttırmak istediğimizde iki, üç vesaire bu şekilde çarparak, e, daha tiz sesleri duyabiliriz. Bir deneyelim bu şekilde. Simülasyonu başlatalım. Evet, biraz kötü bir ses çıkıyor. E, gerçekte daha güzel, e, bu sesler. Şimdi L D R'nin, e, üzerine düşen ışığı ayarlayarak frekansın nasıl değiştiğini gözlemleyelim. Burada L D R üzerine ışık şiddeti arttıkça direnci azalacak ve buradaki gerilim, bakın beş volttan dolayı buradaki gerilim azalacak, artacak ve bin yirmi üçe yaklaşacak. Daha yüksek frekansta daha yüksek, daha ince tiz ses çıkarmaktır. Bir deneyelim. Gördüğünüz gibi, e, burada ışık şiddetini arttırdıkça, e, şuraya düşen gerilim ve doğal olarak, e, A sıfır girişindeki değer artıyor. E, yaklaşık bin yirmi üçe yaklaştıkça da burada, e, o değerde frekans alıyoruz. E, burada kodda değişiklik yapalım. Mesela bunu üç ile çarparım. Bu sefer de yaklaşık üç kilohertzlere yakın, e, frekanstaki sesleri duyacağız. Simülasyonu başlatalım.
Evet, bu uygulamada e, ışık şiddetine bağlı olarak e, ışık şiddeti değişimini ses ile e, değiştirmiş olduk. E, burada kullanılan e, ton fonksiyonu e, iki parametre almaktadır. Birincisi e, pin numarası, yani hangi pine buzzer'ı bağlıyoruz. İkincisi de frekans, hangi frekansta ses çıksın istiyoruz. E, biz bu frekans bilgisini zaten analog girişten aldık, buraya yazdırdık. Son bir kez farklı bir değerle çarpalım. beş. Yaklaşık en fazla beş kilohertz'e kadar sesler çıkacak. Seri monitörde de gözlemleyelim. Yani buradaki değer çıktığı zaman hangi kilohertz'de sesin nasıl çıktığını da hem gözlemleyelim hem dinleyelim.